Başlatılma nedenleri ve amaçları, proje aşamaları, kısıtlamalar, başarı kriterleri ve e, sonuçla da bitireceğiz. E, projemizin tanımı e, dosyalar üzerinde çeşitli çizim seçenekleriyle Android cihaz ve e, projektör ile sunumların kablosuz olarak yapılmasını sağlayan Android uygulamasıdır.
Vallahi hocam sekiz dakika falan bir şey oldu.
Burada da e, genel yapısı görünüyor. Android cihaz, projektör ve wireless üzerinden e, sunumların yapılması. E, başlatma nedenleri ve amaçları öncelikle kablosuz e, bir şekilde kullanılabilmesi ve ek bilgisayara gerek duymadan sadece tek bir akıllı cihazla bu işlemlerin yapılabilmesi. Ayrıca e, çeşitli çizim seçenekleriyle daha sunumlar üzerinde çeşitli çizgi ve çizgiler çizerek ve silerek etkin sunum yapabilmekte. E, projenin aşamalarından e, kablosuz ekran paylaşımı. Burada ekranda görüldüğü gibi cihazın ekranı, e, projektör, bu da videodan alınmış bir ekrandır. E, projektör tarafından da aynen ekrandaki her şey görüntülenmekte. Burada işte ekran aynalama metodları, e, Miracast teknolojisi, peer-to-peer bağlantı ve Wi-Fi Direct teknolojileri kullanıldı. E, Miracast'ten bahsedeyim. Miracast nedir? E, kablosuz bağlantı standartlarını belirleyen Wi-Fi Alliance'ın ortaya çıkardığı bir ekran, pay-, ekran paylaşım standartıdır. E, son bir iki yıl, e, iki yıldır e, ortaya çıkmış bir şey. E, gönderici ve alıcı cihazlar arasında peer-to-peer bağlantı kuruluyor. E, Wi-Fi Direct üzerinden yüksek hızda veri alışverişi yapılıyor. E, bu şekilde ekran aynalama gerçekleşiyor. Android'de e, bu wireless display dediğimiz özelliği dört ikiden sonra e, destek vermeye başladı. E, bu Miracast adaptörü. Bu e, cihazınız projektör veya herhangi bir L E D televizyon da olabilir. Veya birçok son iki yılda ki birçok televizyon Miracast teknolojisini destekliyor ama desteklemese dahi e, H D M I çıkışlarına uyumlu bu adaptör sayesinde de e, Miracast'e uyumlu hale gelebiliyor cihazlar. Burada Miracast'in teknolojinin kaynak paylaşımı görülmekte. E, kaynak device'ı ve bu da alıcı cihaz. Burada e, içerikler, audio ve videolar encode edilerek Wi-Fi Direct üzerinden e, alıcı cihaza gönderiyor. Bu da e, ses ve video sinyallerini tekrar decode ederek kendi girişlerine uygun hale getirip e, görüntüleme işlemini gerçekleştiriyor. E, diğer bir aşama dosyaların Android uygulaması bu, bu tarafta artık. Dosyaların listelenmesi ve görüntülenmesi. PowerPoint, P D F ve e, Word formatlarında filtreleme yapılarak e, kullanıcının seçimine göre hangisini istiyorsa e, cihazın direct e, harici belleği otomatik olarak taranarak istediği şeyler getiriliyor. E, klasörler ve dosyalarla birlikte ait oldukları klasörler ve dosyalar. E, üç formatta dosya görüntülenebiliyor.
E, burada çizim işlemleri yapılabiliyor dosyalar üstünde. Dosyalar e, görüntülendiği sürece e, burada kenarda gibi her zaman ulaşılabilen bir buton sayesinde e, şu menüye ulaşılabiliyor. Buradan e, çeşitli serbest çizim, silgi, dikdörtgensel çizim e, gibi seçeneklerle çizim yapılabiliyor renk seçenekleriyle. Ayrıca e, çizgi kalınlığı ayarlanabiliyor ve e, şeffaf çizim de yapılabiliyor dosyalar üzerinde.
Şeffaf çizim ne için? Şey, e, highlight diyorsun.
Evet.
sekiz dakika sonra.
E, projede kısıtlamalar şu şekilde. Android cihaz e, dört iki ve üzeri desteklemesi lazım. Çünkü e, dört ikiden sonra wireless display özelliğini destekliyor cihazlar Android'de. Alıcı konumdaki cihazın da Miracast teknolojisini desteklemesi lazım. Ancak e, desteklemese dahi o göstermiş olduğum adaptör sayesinde kullanılabiliyor. E, başarı kriterlerini şu şekilde belirlemiştik. üç dosya tipten, üç dosya tipinde görüntüleme, P D F, Word ve PowerPoint. E, sayfa geçişleri ve çizimlerin iki saniyeden az sürede gerçekleşmesi. Bu da zaten Miracast teknolojisi gerçek zamanlı görüntü aktarımı sağlayabildiği için gerçekleşiyor. Dosya üzerinde farklı renk seçenekleri, çizgiler çizme, silme ve G Y T bilgisayar mühendisliği projektörlerinde çalışabilmesi. Bu da e, o göstermiş olduğum adaptörle denemiştim. E, H D M I çıkışlarına bağlayarak görüntülenebiliyor.
Bunda çalışmaz.
H D M I yok mu hocam?
Bunun çalıştı zaten şey.
H T M L var galiba.
Ben sanki bunda denemiştim hocam.
Yapma ya.
Var hocam.
Hadi bakalım.
Alttaki sınıfta denemiştim de buna benzer bir projektörün. E, sonuç olarak da Miracast destekli çizim seçenekleriyle etkin sunum yapabilmeyi sağlayan bir e, sistem geliştirilmiştir. E, benim geliştirme aşamasında da testlerim e, o adaptör H D M I çıkışlarına uyumlu olduğu için L E D ekran üzerinde denemiştim geliştirirken. Genel olarak bu şekilde kaynaklarım bunlar.
Neden Miracast kullanmak zorunda kaldığını açıkla bence.
E, Miracast neden kullanma zorunda kaldık? E, diğer farklı çözümler de e, I P üzerinden bağlanıp belki ekran aynalama olabilirdi. Ancak e, bu uygulamalarda da genellikle e, cihazın ekran kaydı alınması gerekiyor video halinde ve streaming şeklinde aktarılması gerekiyor. Bu da e, güvenlik açıklarına sebep olabiliyor. Çünkü telefonların root yetkisini istiyor ekran video kaydını alabilmesi için e, Android. Yapılmış uygulama var o şekilde ama e, telefonun rootlu olması gerekiyor. O yüzden e, bu şekilde bir şey tercih ettik. Zaten birçok araştırma şeye göre, araştırdığım şeye göre de hep Miracast'i öneriyorlar. Çünkü belirlenmiş.
Diğerinden farkı ne Miracast'in?
Efendim?
Diğerinden farkı ne? Miracast ne yapıyor, ne yapıyor? Yani onu ne yaptığını anlattın. Ekrana kaydediyor, gönderiyor. Miracast ne yapıyor?
Miracast'te
Miracast ya da ne bileyim.
e, Miracast'te e, video ve e, ses sinyallerini karşı tarafa e, encode edip gönderiyor. O, o farklı bir sıkıştırma tekniği kullanıyor.
Bir sıkıştırma mı yani? Diğeri de video gönderiyor, bu da video gönderiyor.
İşte bu standart yani. Wi-Fi standartlarını belirleyen Wi-Fi Alliance'ın ortaya çıkarmış olduğu bir standart.
Not admin, devam et.
Bu şekilde genel olarak.
Hocam aslında esas problem Acer'ın bize kütüphaneleri vermemesi ve e, Miracast'siz bununla irtibat kuramaması ama Miracast'in kütüphanelerine ulaşabilmesi, değil mi?
Heh, yani.
Hı hı.
Esas mesele o.
Bu da kaynaklarım. Genel olarak bu şekilde.
Uygulamayı geliştiren adama da mail attı. Tabii geri dönmediler değil mi hiç?
Tabii ki.
Onlar hiç dönmedi hocam. Dikkatimi
Üniversite falan, biz cici çocukları satmayacağız falan.
Delete. Delete.
<laughs>
Türkiye Üniversite Delete. <laughs>
Genel olarak bu şekilde. Tamam.
Sorusu olan var mı?
V G A to H D M I şeyin varsa adaptörün V G A girişleri de oluyor mu? Denedin mi hiç?
V G A girişini denemedim hocam.
Güzelmiş. Güzel.
Hocam değiştireyim mi? Hocam değiştireyim.
Hocam resim göremiyorsanız kendinizi kötü hissetmeyin.
Hı?
Resim göremeyince kendinizi kötü hissetmeyin. Yaşlılıktan değil yani.
Yaşlılıktan muhtemelen gözlük falan da kullanmıyoruz.
Hocam değiştireyim mi?
Tamam şöyle değiştireyim ya.
Değiştirme.
Bir saniye.
Hüseyin.